Gençler, toplam fark formülleri 8'i işleyelim. Tanjant 65A olduğuna göre tanjant 40'ın A türünden eşiti nedir? Şimdi biz 65'ten neye ulaşmaya çalışacağız verilenlerden? Tanjant 40'a. Şu haliyle ulaşmamız imkansızsa bir değiştirme yapalım. Tanjant 65 neye eşit? A'ya. Bunu ben kotanjanta çevirirsem kotanjant 65 neye eşit olur? 1 bölü A'ya. Tanjantı kotanjanta çevirirsem kotanjant 25 birbirini 90 dereceye tamamlayanlar da birbirine eşitti. Burası A ise o zaman kotanjant 25 A ise tanjant 25'te nedir? 1 bölü A. Şimdi soruya baktığımda 65 ile 45'in 25'in farkı neyi veriyor gençlik? 40'ı veriyor. Yani tanjant 40'a ulaştım. Yani tanjant 65 eksi 25 yazdığım zaman amacım olan tanjant 40'a ulaştım mı? Ulaştım. O zaman ben tanjant A eksi B'nin formülünü uygulayalım. Tanjant 65 eksi tanjant 25 bölü 1 artı tanjant 65 çarpı tanjant 25 değil mi? Tanjant 65 A'ydı. Tanjant 25'te 1 bölü A bölü 1 artı A çarpı 1 bölü A. Şu A'lar birbirini götürür. Payda da 1 artı 1 2 kaldı. A ile A'yı çarp A kare eksi 1 bölü A. O zaman birinciyi aynen yazıyorum. A kare eksi 1 bölü A. İkinciyi de ters çevirip çarparsam cevabım A kare eksi 1 bölü 2A olur. Diğer sorumuza geçelim gençlik. Tanjant 35A, tanjant 20B olduğuna göre tanjant 55'in A ve B türünden değeri nedir diye sormuş bize gençlik. Zaten 35 ile 20'nin toplamı 55'i verdiği için hiçbir değişime gerek yok. O zaman ben tanjant 55 yerine tanjant 35 artı 20 yazabilirim. Tanjant A artı B'nin açılımı aynısını yaz. Tanjant 35 artı tanjant 20. Sonra altta bunları çarp. Tanjant 35 çarpı tanjant 20. Artı ise biz buraya ne yazıyorduk? 1 eksi. Tanjant 35 A, tanjant 20 de B, 1 eksi tanjant 35 A, tanjant B de 20 A olduğu için cevabımız A artı B bölü 1 eksi AB olur. Diğer sorumuz. Tanjant 42A, kotanjant 12B olduğuna göre tanjant 54'ün A ve B türünden eşiti nedir diye soruyor. Gençler, kotanjant 12'yi tanjanta çevirirsem tanjant 12 ne olur? 1 bölü B olur. 42 ile 12'nin toplamı da 54 olduğu için tanjant 54 çıkar. Yani ben tanjant 54 gördüğüm yere tanjant 42 artı 12 yazabilirim. Bu da tanjant 42 artı tanjant 12 bölü 1 eksi tanjant 42 çarpı tanjant 12 olur. Tanjant 42A, tanjant 12 de 1 bölü B.
Burası da 1 eksi A çarpı 1 bölü B. Bakın payda eşitleyelim. A ile B'yi çarptım AB. 1 ile topladım bölü B. Aşağısı da 1 eksi A bölü B'ydi. Payda eşitledim. B ile 1'i çarptım. B eksi A bölü B. Birinciyi aynen yazdım. AB artı 1 bölü B. İkinciyi de ters çevirdim. B bölü B eksi A. Şunlar gider. Sonucum AB artı 1 bölü B eksi A olur. Diğer sorumuza geçelim gençler. Kosinüs 48A olmak üzere kosinüs 12'nin A türünden eşiti nedir? Şöyle bir şey var. Baktım 60 derece var. 48'de neyin toplamı gençlik? 12'nin toplamı. Doğru mu? Bu şekilde de yapabilirim. Ya da ben kosinüs 12'yi bulmak için 60'tan da neyi çıkartabilirim gençlik? 48'i çıkartabilirim. Çünkü elimde hazır 48 var. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi ben bunu kosinüs 60 eksi 48 diye yazdım. Kosinüs cimriydi hep bana derdi. Kosinüs 60 çarpı kosinüs 48 sonra sinüse verirdi. Sinüs 60 çarpı sinüs 48. Eksi ise cimri olduğu için burası ne? Artı. Şimdi kosinüs 60 kolay. 1 bölü 2. Kosinüs 48 daha. Sinüs 60 kök 3 bölü 2 ama sinüs 48 ortalıklarda yok. Bu durumda ne yapmamız lazım? Dik üçgen çizmemiz lazım gençlik. Şöyle bir dik üçgen çizelim. Şimdi kosinüs 48 neydi? A. Komşu bölü hipotenüs. Şuraya da x diyelim. X kare artı a kare eşittir 1. Pisagor alırsak x kare eşittir 1 eksi a kare, x eşittir kök içerisinde 1 eksi a kare olur. Şurası. Şimdi soru benden ne istedi? Sinüs 48'i. Karşı bölü hipotenüsten ne olur? 1 eksi a kare olur. O zaman yukarısı ne olur? A bölü 2. Burada kök 3 çarpı 1 eksi a kare bölü ne olur gençlik? 2 olur. O zaman cevabımız a bölü 2 artı kök 3 bölü 2 çarpı 1 eksi a kare olur. Diğer sorumuza geçelim gençler. Kotanjant 20 eşittir x olmak üzere tanjant 50'nin x türünden eşiti nedir diye sormuş gençlik. Şimdi benim aradığım tanjant 50. Verilen ne? Kotanjant 20. Kotanjant 20 x ise tanjant 20 nedir? 1 bölü x. Kotanjant 20'yi tanjanta çevirirsem tanjant 70 nedir? X olur mu? Şimdi iyi bakın. 70 ile 20 arasındaki fark 50'yi verdi. O zaman soru benden tanjant 50'yi değil de tanjant 70 eksi 20'yi istesin. Onun açılımı da nedir? Tanjant 70 eksi tanjant 20 bölü 1 artı tanjant 70 çarpı tanjant 20'dir. Tanjant 70 neydi gençlik? X. Tanjant 20 de 1 bölü x. 1 artı tanjant 70 x'e tanjant 20 de 1 bölü x. O zaman x eksi çarptım. X kare eksi 1 bölü x. Şunlar gider. 1 ile 1'i topladım 2. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de ters çevirip çarparsam cevabım x kare eksi 1 bölü 2x olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.